Merhaba, bugün size bir guaj videosu hazırladım. Bu videoda vazolarımdan bir tanesini kullanarak ve bu çiçeği kullanarak nasıl bir kart hazırlayabilirsiniz onu anlatacağım. Baharın gelmesi ve havaların güzelleşmesiyle böyle bir şey yapmanın hem güzel bir vakit geçirme yolu olduğunu düşünüyorum, hem de çocuklarınızla da yapabileceğiniz bir aktivite. Eğer bu vazodan sizde yoksa herhangi başka bir vazoyu da kullanabilirsiniz. Ama resim yaparken bir şeye bakmak bana biraz daha keyifli ve kolay geldiği için kendi vazolarımdan birini kullandım. Şimdi size daha tepeden çekilmiş bir görüntüyle aşama aşama nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Bu vazo benim iki bin on beş yılında tasarladığım ve cam ustalarıyla birlikte ürettiğim bir vazo. Bir kısmı çeşme bülbül olup bir kısmı mavi renkte. Böyle turkuaz deniz renklerinden ilham alınarak tasarladığım bir vazo. Milano Tasarım Haftası'nda ve Triennale Müzesi'nde sergilendi. Nelere ihtiyacımız var? Ee, bir kağıda ihtiyacınız olacak. Eğer böyle hazır alabildiğiniz kartlar varsa bunları da kullanabilirsiniz. Bu Bristol kağıdının kartları ve zarfları ile birlikte geliyor. Böyle bir şey hazır bulabilirseniz işiniz kolaylaşır ama zaten kart yapımı çok zor değil. Onun dışında bir suya ihtiyacınız var. Renkleriniz, boyalarınız, birkaç çeşit fırça. Ben guaj için genelde sıfır, bir ve iki numara yuvarlak fırçalarla kesik uçlu bir fırça kullanıyorum. Bir makasa ihtiyacınız olacak ve bir kalem ve cetvele ihtiyacınız olacak. Bir de eğer böyle bir damlalığınız varsa işinizi çok kolaylaştıracaktır. Kartımı on iki santim ile katlanarak olmasını istediğim için sekiz, on altı gibi yapabiliriz. Ve kartım hazır. Düzgün katlamak için bir cetvelin kenarı yardımıyla kartımı büküyorum. Kartımın resim yapacağım kısmı, yazacağınız not ve arkasında da eğer eklemek istediğiniz başka bir şey daha varsa o bilgiler. Ve öncelikle fonu yapacağım. Bu daha önceden hazırladığım beyaz ile kırmızıyı çok az karıştırdığım açık pembeye yakın bir renk. Bunu kesik uçlu fırçam yardımıyla iyice karıştırarak ve fırçaya yedirerek alıyorum.
Kurşun kalemle önden çizebilirsiniz ama çizmenize her zaman gerek yok. Böyle vazonun silüetini çiziyorum. Bu siyah ve beyazı kullanarak yaptığım çok açık bir gri. Şimdi cam yüzey olduğunu hissettirmesi için ince bir fırça yardımıyla vazomun içini boyuyorum. Kısmı tamam. O kururken alt kısmını boyayacağım. Bunun için de kobalt mavisini kullanıyorum. Bunu başka bir renkle karıştırıp açmadım. Sadece rengin kendisi var. Sapların detayı için sıfır numara çok daha ince bir fırça kullanacağım. Ve zeytin yeşili olive green rengini kullanacağım. Ana kırmızı ve ana sarıyı karıştırarak elde ettiğim pembeyi kullanacağım. Ve çiçekleri çizeceğim. Şimdi sarıyı kullanacağım ki yapraklarını oluşturmak için.
Yapraklar için fırçanızı daha kalın tarafıyla kullanıp oluşturabilirsiniz. Şimdi bu vazo havada uçuşsun istemediğim için ona çok hafif bir zemin de yapmak istiyorum. Onun için lileyi kullanacağım. Lila elde etmek için kırmızı ve sarıyı çok iyi karıştırıp sonra böyle ayrı bir beyazın içine yavaş yavaş ekleyerek lila elde edebilirsiniz. Bu geçişi daha net yapmak isterseniz fırçanızı temizleyip çok hafif sulandırıp peçeteyle de hafif fazla suyunu alıp böyle ucuyla bu geçişleri yapabilirsiniz. Bütün fazla suyunu alıp beyaza batırıyoruz ve olabildiğince fazla boyayı fırçanın üstünde bırakmamaya çalışıyoruz. Ve böyle ince fırça tarafıyla çizgiler çekeceğiz. Ve olur da tekrar taşırırsanız bunu da düzeltmenin en kolay yolu fırçanızı iyice sudan azaltıp tekrar maviye batırmanız. Ve bu boya birazcık kuruduktan sonra tekrardan taşan kısımları düzeltebilirsiniz. Gelelim bunu biraz daha süslemek istiyorsunuz. O zaman mesela kırmızıyla üstüne kalpler falan çizebilirsiniz. Böyle. Ne kırmızıyı Kartınızın iyice kuruduğundan emin olduktan sonra da içine istediğiniz notu yazıp sevdiğiniz kişiye hediye edebilirsiniz. Sizin de yaptığınız resimler olursa ve hazırladığınız kartlar, onu da lütfen benimle paylaşın. Yorumlardan ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Kanala abone olursanız da önümüzdeki günlerde başka bu tür videolar ve konuşma, sohbet videoları, tasarım üzerine sevdiğim tasarımcılar, bununla ilgili konular paylaşıyor olacağım. Görüşmek dileğiyle, güzel bir gün dilerim.